Abdülkadir abi, selamun aleyküm. Hoş geldiniz Birecik Sevenler Grubu'na abi.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Bireciklere Sevenler Grubu'na bir mesajınız var mı Kadir abi?
Allah onlara da bizlere de hidayet etsin. İnşallah yolumuz doğrudur.
Evet. Başka mesajınız var mı yani Birecik'le ilgili?
Arkadaşlarıma üstün başarılar dilerim.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Rabbim sizi var etsin Kadir abi. Seni seviyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eminim ki siz de Birecikleri seviyorsunuz.
Aynen öyle.
Kaç senedir Birecik'tesin Kadir abi? Doğma büyüme mi?
Doğma büyüme 1952'den beri.
1952'den beri. Daha evvel evveliyatı neredeydiniz siz ki?
Vallahi onu bir şey diyemem artık.
52 doğumluyum değilsin.
He.
He, 1952 doğumluyum. Evet. Şu anda kaç yaşındaydınız Kadir abi?
Yıl olarak 66 oluyor. Fakat daha 66'yı doldurmadım. Nisan ayında dolduracağım.
<laughs> Rabbim sağlık, sıhhat versin, hayırlı uzun ömürler versin.
Ümmeti Muhammed'e, sizlere de ümmeti Muhammed'e.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Sohbetiniz için.
Teşekkür ederim.